Sayın seyirciler, Adana'da kendini polis olarak tanıtan zanlı 7 kişiyi 300 bin lira dolandırdı. Yakalandığında ise yine rahat durmadığı sağlık kontrolü için Adli Tıp Kurumu'na götürülürken onun yeniden emniyete gitmesinin nedeni gerçek doktora uyguladığı şiddet.
Polis mi olmak istiyordun? Olamadın mı polis?
Kendini polis olarak tanıttı, 7 kişiyi tam 300 bin lira dolandırdı. Bu da yetmedi, yakalanınca gerçek polisin elini ısırdı. Adana'da polis dolandırıcıyı suç üstündeyken fark etti. Deşifre olduğunu anlayan dolandırıcı kaçmaya başladı. Kısa süre sonra polis zanlıyı yakaladı.
Gözaltına alındın.
Tam da adli tıpa götürülüyordu ki sahte polis yine yapacağını yaptı. Gerçek polisin elini ısırıp kaçmaya çalıştı. Kısa bir kovalamacanın ardından yakalandı. Polis ondan şikayetçi oldu.
Ne kadar dolandırdın bu zamana kadar?
Aralarında emekli başkomiserin de bulunduğu 7 kişiyi dolandıran zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi.